Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi üçüncü yirmi dördüncü bölüm setinden kamera arkası çok eğlenceli bir videoyu sizler için getirdim arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Kısa da olsa sizlere güzel anlar yaşatmak istiyorum. Sen Çal Kapımı dizisinin nihayet bugün yirmi üçüncü bölümü yayınlanacak arkadaşlar. yirmi üçüncü bölüm için sabırsız mısınız? Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi üçüncü bölümünü sabırsızlıkla bekliyorum. Bakalım yirmi üçüncü bölümde bizleri neler bekliyor. Şimdilik benden bu kadar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.